Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir önceki videoda motosikletin kayıt işlemini ve listeleme işlemini yapmıştık. Bu videoda da güncelleme ve silme işlemlerini yapacağız. Hızlıca başlayalım. Şimdi zaten bizim update'imiz var. I D'sini alacağız. I D'sini aldığımız veriyi helikopter controller'a değil de motosiklet controller'a göndereceğiz. Burada get by I D olacak. I D'si olacak. Bir de buraya user session'ın get I D'sini vereceğiz. Öncekinde vermemişiz demek ki. Tamam. Ee, user yok. Bu get by I D için, aynen, get by I D için kullanmıyorduk. Geri alayım. Şuraları kapatalım. Neydi var? Motorcycle list U I'dayız. Ee, bunun için yetkiye ihtiyaç yok. Bunu normal user'da bir tane ürün getirebilir tabii ki. Buradan bunu oluşturalım. Try catch exception. Buradan handle edelim. Ardından kontrol edelim. If I D küçük eşittir sıfırsa throw new validation exception error code validation I D I D bilgisi geçersiz dedik. Sonra sonra burada şunu diyeceğiz tabii ki. Motorcycle dur. Motorcycle serviste get by I D'ye bu I D'yi göndereceğiz. Buraya gidelim. Buraya gittik. <clears throat> Bunun kodlarını yazalım. Burada yetki kontrolü yapmamıza gerek yok dediğim gibi bu işlem için. Çünkü bir tane ürün getirecek. Ürünün silip silmeme işlemi ayrı bir konuya gidiyor gibi. Gerekirse sonra ekleriz. Neyse. Burada ee, bizim Motorcycle repository içindeki get by I D'ye bu I D'yi göndereceğiz. Burayı da tanımlayalım. Bu da string S Q L Buraya select yıldız from motor. Şuradan altta var mı bir yerde? Motorcycle diyelim. Where I D eşittir soru işareti şeklinde. <clears throat> Sonra prepare statement oluşturacağız bir tane. Connection'dan S Q L'imizi verdik. P S'nin set int ile birinci soru işaretine karşı dışarıdan gelen I D'yi verdik. Sonra dümdüz ne diyeceğiz? Şurası çok içeride olmuş bu arada. Tamam. Biz bizim şurada private setimiz vardı ya. Bir tane de private motorcycle dönen set motorcycle diyelim. Result set gönderelim. Burada da şu içerideki new motorcycle'ı alalım. Şuraya koyduk. Return edelim. Ee, get I D brand cycle C C hmm, exception diyor. Tamam, exception'da şey yaptık. Tamam, bunu dümdüz return edeceğiz zaten. Pardon, öyle demeyeceğiz. Şurada while diyeceğiz. R S'in next'i varsa R S'in next'i varsa şurayı return edeceğiz. Yoksa da return null. Null diyeceğiz. Tamam. Set controller, şey set motor, motorcycle dedik. Şurada da dümdüz şey diyebiliriz o zaman. Set motorcycle'a ps nokta execute query diyebiliriz. Motorcycle'da da dümdüz şurada bu bize ne dönecek? Motorcycle dönecek tabii ki. Şurada şunu diyebiliriz. If by I D değil de şunun ismi motorcycle diyelim. Motorcycle nullsa throw new not found exception, bulunamadı diyeceğiz. Error çok bastık. Error kodun e, data Error code data mı? Data insert not found. Ha, not found diyeceğiz. Burada error koda ekstra bir şey vermemize gerek yok. Tamam. Sonra eğer ki null değilse de dümdüz return edelim. Motorcycle'ı return edelim. Tabi bu ne diyor? Biz diyor, sen diyor motorcycle vehicle istiyorsun diyor. Evet, çünkü bir de bunu cast etmedik biz ya, değil mi? Biz bunu cast etmedik. Bizim admin get motor var ya. Şöyle diyeceğiz. E, motorcycle to D T O'nun içinde to D T O değil. Yok, to D T O doğru. To D T O'ya ben motosikleti verdim. Bunu return et. Tamam. Bunu return edecek çünkü bunun parent'ı olduğu için dönebiliyoruz. Tamam. Controller'a geldik. Controller'da bu veriyi tabii ki bir değişkene atayacağız. Neydi? Motorcycle diyeceğiz. Bunu tabii ki cast etmek hmm, cast etmiyor. Çünkü burası da değil. Heh, şöyle yapacağız. Tamam, cast işlemini yapmış olduk. Ee, sonrasında return diyeceğiz. Zaten bir hata null point nullsa bile null pointer hatası attığı için catch'e düşecek. Diğer türlü return new response D T O error kodun şurada yukarıdakinin aynısını alalım. Şuradaki motorcycle'ı dönelim. Tamam. Burada controller'dan dedik, D T O dedik. Tabii ki admin helikopter değil. Admin get motorcycle response D T O ise şuradan şunu şunu yaptık. <clears throat> Tamam. I D'sini yazdık. Brand dedik, model dedik, production year dedik ama şeylerimiz yok bizim tabii ki. Ee, bir de C C C olacak zaten bizim, değil mi? Aynen. Yani şunları böyle sileceğim. Bu biraz daha açtı, motor basit. C C'miz olacak ekstradan. <clears throat> Burası da bizim C C'miz koyacak. Maksimum mesafe değil, C C diyelim buna. C C diyelim. <clears throat> Tabii bir de bizim neyimiz olacak? Motor cycle update request D T O diyeceğiz. Bunu da nerede oluşturacağız? Create class dediğimizde tabii ki U I'de değil, D T O'nun içinde, <clears throat> request'in içinde, vehicle'ın içinde motorcycle'ı ekleyelim. Tabii bu da record olacak bizim için. Record olduğu için bizim neyimiz var? Aslında üç tane: marka, model, üretim yılı ve C C. Marka, model, üretim yılı, C C. Ne diyeceğiz? String brand, string model, string e, production year ve int C C diyeceğiz sadece. Bu şekilde verebiliriz. Bunu kullandığımız yerde şimdi şuradan bunu aldık, buraya koyduk. Ha, bir de I D, I D, I D ekleyelim. Bir de int I D diyelim. Tamam. Int I D diyelim. Bunları buradan kaldırdık. C C'yi ekleyelim buraya dümdüz. Production year'ımız önceye gelecek tabii de. Modelden önce production year C C. Neyin hatasını verdin? I D, brand, model, production year, C C. Ha, şeyi eklemedik. Tabii ki bunu kim yaptı? Kim değişikliği yapıyor? Int at updated diyelim. Tamam. Değişikliği yapan kişiden bahsediyoruz. Tabii bizim controller'ımız var. Controller'ın içinde update'imiz yok. Update'imize gidelim, bunu oluşturalım. Burada hızlıca try catch'imizi açalım. Exception E diyelim. Buraya bunu gönderelim. Şimdilik bu şekilde. Tamam. Sonrasında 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 hı, ne diyeceğiz? Update için kontrollerimiz olacak değil mi? Validasyonlarımız olacak bizim. Bizim validasyonumuz neredeydi? Şuradaydı. Şuradan public static class <clears throat> update request D T O diyelim.
Public static list halinde list string döneceksin. Validate diyelim ismine. Bu da bizden motorcycle update request D T O diyecek. Sonra buradaki yukarıdakileri alabiliriz. Aslında aynısını da kullanabiliriz de ayrı olsun, yönetmemiz daha kolay olur. Meta update dediğimiz bakacağız. Tamam. Tamam. Buradan geldiğimizde burada diyeceğiz ki list string error messages gelecek bize. Nereden gelecek? Motorcycle validasyonun içindeki update'in içindeki validate'e biz dışarıdan gelen request D T O'muzu gönderdik. If error message empty değilse, herhangi bir şekilde empty değilse, empty değilse ee, ne diyecektik? Throw new validasyon exception, error kodumuz validasyon, error mesajları gönderdik. Sonra diyeceğiz ki biz sonra diyeceğiz ki biz hmm, sonra diyeceğiz ki biz tamam, ee, bizim motorcycle servisin içindeki update'e request D T O'yu gönderelim. Neden olmadı? Şimdi diğer taraflarda ne yapmışız ki? Car repository değil, car controller'da update'i nasıl yapmışız?
Bu da icon istiyor. He, şeyden dolayı. Tamam, şimdi anladım. Şimdi şuraya şey yapmadık ya. Implementasyon iVehicle request D T O şeyini, markını koymadık ya. Şimdi seni bir kapat. Seninle işim yok. Seni kapat. Repository ile işim yok. Serviste işim yok. Validasyonla car control'da buradayız. Tamam. Tabi burası bize ne dönüyor? Update boolean dönüyor. İşte şunu diyebiliriz. If şöyle sona yazınca hepsini tamamlıyor. Güzel oluyor. If diyelim. Diyelim ki tabii ki doğru değilse return new response D T O dedik. İşte error code data no updates dedik. Error code data message dedik. False dedik. Bu şekilde. Eğer else else return new response D T O dedik. Error code data çok okey vardı değil mi? Ok. Tamam. Error code ok mesaj true ve true true. Bu kadar olacak. Tamam, şimdi update'e gidelim. Update içinde bizim burada update için tabii ki kontrolümüz, yetki kontrolümüz olacak. Şöyle alalım. Burada diyeceğiz ki biz vehicle'ın, tabii vehicle'dan önce cast işlemi yapmamız lazım. Cast işlemi yapmamız lazım. Diyeceğiz ki if vehicle instance of motorcycle update request D T O, şöyle parantezi bir tane daha alacağız. Şurası soru işareti. Değilse, yani her bunun dışında bir değer geldiyse throw new illegal argument exception, işte neydi? Tipinde parametre tipinde tipinde değil diyeceğiz. Bu şekilde. Sonra tabii cast işlemi yapacağız. Motorcycle update request D T O, D T O'muz olacak bizim. New değil, vehicle'ımız var bizim. Bunu cast işlemini yapacağız.
Sonra D T O'daki D T O'daki at updated yapan kişinin bilgisini alacağız. Tamam, böyle bir yetki yoksa bunu yok dedik. Buradan da geçtiğine göre biz artık şey diyeceğiz. Ee, tabii cast işlemi yapacağız değil mi biz? Yok, cast işlemi yapmayacağız. Burada şunu diyeceğiz. İşte bir tane motorcycle oluşturacağız. Motorcycle dur. Updated Updated motorcycle diyelim. Burada new motorcycle dediğimizde zaten bu alanları dolduruyor olacağız. Update. Şunu acaba bunun şöyle yapabiliyoruz mu? İlla yapacağım. Tamam. D T O'nun I D'si. D T O'nun brand'i. D T O'nun modeli. D T O'nun production year'ı. D T O'nun hmm, bu D T O değil. Bu D T O değil. Önce şunu yapacaktık. Tamam. Her şey tamamsa önce gideceğiz, diyeceğiz ki kardeşim biz get by I D'den biz şu D T O'nun I D'sine veri var mı diye, varsa bu veriyi bana getir. Buradan getirme de şeyden getir. E, motorcycle repository'nin içinde get by I D'den I D, I D'yi getir. D T O'nun I D'sini getir. Bunu da bir değere ata. Motorcycle de updated motorcycle de tamam. Şimdi biz buradaki D T O'daki I D'yi vermeyeceğiz de motorcycle'ın yine ne olur ne olmaz diye mevcut motorcycle'ın get I D'sini vereceğiz. Tamam. Sonra production year'ımız yeni production year'ımız olacak. Bu da neye göre, kafasına göre gösteriyor. Ha. Ee, biz burada neyi değiştireceğiz? D T O'daki Motosiklet repository'deki motosiklet repository'deki değil. Motosikletteki isRent'i vereceğiz. Motosikletteki get created date'i vereceğiz. Ama D T O'daki yok, D T O değil zaten. Burada local date time now diyeceğiz. Sonra local date time'dan sonra ne var? Abi bunu gösterin doğru şekilde ya. Çok fazla parametre var. Ee, local date time'dan sonra ne geliyorsun? İlla yandan mı bakalım? Local date time, local date time update. Ha, şunu vereceğiz. E, update eden yine zaten motorcycle'ın created I D'si. D T O'nun updated'ı. Tabi burası null olacak. Sonra hı, geri geldi. Null olacak. Şimdi de C C olacak. D T O'nun C C'si. Tamam. Bu şekilde yaptık. Sonra bu bizim update artık güncel olan halimiz. Buradan biz motorcycle repository içindeki update'e biz bu updated motorcycle'ı koyduk. Bu da bize zaten int dönüyormuş. Şunu da bir yere alalım. Result diyelim. Tamam. Update'e gittik. Burada neydi bizim update kodumuz? Ee, update kodumuz şuydu bizim. Nerede bizim car repository? Bizim update'imiz nerede? Update, update, update. Hı, buradasın. Tamam. Bunu buradan alalım. Motorcycle diyelim. Şu ikisi, yani şu gidiyor. Bunun yerine C C gelecek. Tamam. Bence bu. Tamam.
Car'ı kapattık. Buraya geldik. Update'te string S Q L. Tamam. Bu şekilde dedik. Şurayı böyle istersek şöyle alabiliriz. Tamam. Şimdi burada bir tane prepare statement oluşturacağız. Connection'dan S Q L'imizi verdik. Tek tek bunları dolduracağız. Doldurmayı da diğer taraftan alalım. Car repository dedik. Şunları böyle aldık. Bunları böyle aldık. Buraya koyduk. Ee, bunu sildik. Machine type'la işimiz yok. Get C C diyelim. Tabi brand model C C, brand model C C, production year, is rent, created date, updated date, at created, at updated, get I D. Tabi şuradaki sadece şunları değiştireceğiz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde bunları verdik. Burada da sadece P S nokta execute update çalıştırsak yeterli. Servise geldik. Bu update, ben bunu şey yapmadım mı ya az önce? Bir değişken şey atamadık mı? Tamam, update'imiz var. Şunu kullananlara gösterebiliyoruz mu? Bu ne? Not null parameter empty. Bunu verebiliyoruz mu? Dependency lazım tabii canım. Tamam, bu farklı bir durum çünkü. Tamam. Şimdi buradan burada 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 neyimiz var? Kafalar karıştı. Şunu şey yapacağız ya. Bu bize ne dönüyor update? Int dönmüyor mu? Tamam. Int result diyelim. Soru işareti koy şey. Tamam, şunu diyeceğiz. If result küçük eşittir sıfırsa dümdüz throw new not found exception mı denir?
Biz ne dönüyorduk burada? Ha, return false diyeceğiz. Ya niye yaptık ki? Return false. Yok, eğer başarılıysa da MyDBConnection'daki commit'i çalıştır. Tamam. Şimdi diğer türlü tabii ki true döneceksin. Tamam. False, true. Tamam. Onu kullanan yer nerede? Şuraya gittik. Helix Motorcycle'dayız. Tamam, burayı da ayarlamışız zaten. Çalıştıralım bakalım. Hmm, çalıştıramayız. Yok, çalıştırırız çalıştırırız. Dedik ki iki, bir, admin at admin nokta com dedik. bir, iki, üç, dört, beş, altı dedik. <clears throat> Araç işlemleri, motosiklet işlemleri, motosiklet listeleme, motosiklet listeleme, motosiklet güncelleme, I D girdim bir. Geldi B M W, Enter'a koy yaptım. Enter yaptım, Enter yaptım, Enter yaptım. Hiçbir şey değiştirmedim. İşlem başarılı dedi. Geldik. Bir sıkıntımız var mı diye bir kontrol edelim. Tamam, aynen. Sonra gelelim tekrar listeleyelim. Güncelle diyelim. bir diyelim. B M W olsun. R dört mü? Neydi lan bu arada? dört yüzlüklere ne deniyordu? iki yüz elli mi diye? R iki yüz elli diyelim ya. Tamam. iki bin yirmi beş model diyelim. bin C C değil tabii ki iki yüz elli C C. Tamam, işlem başarılı dedi. Kontrol edelim. Evet, R iki yüz elli, iki yüz elli, iki bin yirmi beş şeklinde güncelledik. Güncelleme tarihimiz, evet, bunlar değişti. Bunlar sabit kaldı. Bu şekilde update edenin de bilgisi zaten geliyor burada. Onun dışında, onun dışında, onun dışında başka neyimiz var? Onun dışında başka neyimiz var? Tamam. Burayı da burada bitirelim. Ee, sonra silme işlemini yapalım. Sonraki videoda görüşmek üzere.